Hepinize merhaba, ben bugün servis'e Survival Games Survival Games dört Aziz bugün konum beyler. Siz bana konu önerince onu ekrana çıkaracağım falan filan, bunun hakkında olacak. Tam size video like yorum atarsanız izlemeyi çok mutlu edersiniz gençler. Ve bu şu anki bu server efsane kalite bir server. Direkt bunu size bir açıklık getireyim. Bu server I P'si açıklama kısmında olur büyük ihtimal, zaten şu sağda yazıyor e, m c nokta g f g nokta net. Adamlar çok ilginç serverlar. Hani bu zamana kadar çok fazla M C S G server açıldı kapandı falan filan. Ama işlerinden en kaliteli olanı bence şu ana kadar bu yani. Hemen abi aldık. Orta, ortadan rotumuza doğru gidiyoruz ve direkt bana abi ben direkt çıktım T S'lerine, o kadar ilgililer ki direkt ben YouTuber ta-, V I P tagı verdiler direkt yani, ben dedim video falan çekeceğim. Direkt verdiler buradan adamın dipleri onlarda. Bunlar da onlara kucak dolu selamlar yani. Hemen abi şu adamı keselim. Skin'i değişik bir skin ama o ne biçim skin, ben onu iki binlerde kullanıyordum diyeceğim de ben iki binlerde ben daha doğmamıştım. Neyse ben orta rotamıza doğru ilerleyelim. Burada tabdaki herkese buradan selamlar bu arada. Ee, Furkan'la Ayberkay bizim Discord'dan zaten. Onlara da ayrıca selam göndereyim. Hop abi oltamızı aldık. Yani üçü aldık oltamızı. Kullandığım pack'in ismini soracaksanız Strawberry Latenci Matenci zaten gördünüz. Bug yapmak yasaktır falan filan, ben kuralları sonra sorarım da. Ben de çıkayım şuraya. Bu arada team olmak yasak değil yani. Discord'a gelen biz yirmi team olacağız yine. Onu bir, bir ara yapmıştık ya Spam P P'de. Hatırlayanlar vardır. yirmili team olmuştuk. Burada da belki öyle çılgın şeyler yapabiliriz. Bu arada hemen iki diamond'ımız oldu. Çok hızlı gelişiyor yani, not bad. Çok harika bir server bence. Bu serverda linki dediğim gibi açıklama kısmında bulabilirsiniz I P'sini. Hemen Y'yi de bulduk abi. Muhteşem. Evet abi. Kim? Ocean. Avustur. Ben şu aşağı over alırım ki ben seni şu anda. Ölmeyeyim değil mi? Ne olur. Tamam. Adamın oku e, bayağı harika. Tamam oradan dolan tamam. Kaçtık ya. Bok kaçtık abi. Hem ben bunu bitireyim. O, o video diyor. Evet, sonra birazdan cevap vereceğim. Oyundayım şu anda. Yes diyeceğim. Ananı satayım, yes diyemedim. İngilizce bu arada L G S açıklandı. Bunun hakkında video çekeceğim. Evet abi bak ben bu adamı keserim. Evet abi ben bunu hemen kesip sonra videoyu anlatacağım. Şimdi videonun konusu beyler şey. E, siz bana Discord özelden konu önereceksiniz. Ben de sizin konunuzu eğer beğenirsem isminizle beraber size video çıkaracağım. Dur adam target atmıyor, ben onu yazacağım. Keselim abi şunu, target atmadığını hemen söyleyeceğim.
Hemen abi ben bunu keseyim sonra e, gördüğünüz gibi adminler o kadar ilgili ki ben şu an chatte şey diyorlar yani adam target ediyorsa hemen kicklerini falan diyorlar. Yani bu kadar iyi adamlar. Disguise falan da gelecekmiş, cidden server bayağı ilgili. Evet abi çok hızlı bir şekilde kaçtık. Sen oradan Nova'ya çıkarsan ben burada atlayacağım. Adam target atmadı. Ayda adam target atmadı. Tamam. Buradan da adminlere selamlar yani, onlar da cidden e, adamın dipleri. Evet abi. Adam güzel kaçtı, evet orada ikiltim. Ya biz ikiltim mi kesemeyeceğiz moruk ya, gel. Düşmüştür inşallah biri. Düştü mü lan? Kestik lan harbi. O düştü mü o? Bakayım. Kutu, oha. <laughs> Ya beyler gördüğünüz gibi Pro P P G yine Eren oyun başında yine. Görüyorsunuz e, bir ara oyundan bıkmıştı, bıraktı falan ama yine geri döndü. Bir çubuk bulsak diamond kılıç yapacağım da abi. Yedek oldu her zaman iyidir. Evet abi burası da boş, hemen yukarı doğru çıkalım. Evet abi buraya da almışlar galiba. Evet deathmatch'te otuz saniye. Bu da bir çubuk çıksa neyse Golden Apple'daydır. Pantolon varmış, hemen şunu şunun yerine atalım. Nova'ya çıkacak vakit yok. Bunlar niye mutlu? Kesin bizim Discord'dakiler çılgın olduğu için adminlere falan sövmüşlerdir. Ne yapsın oğlum, bizimkiler çılgın. Evet abi soldan ok yedik. Nereden yedik abi onu? Evet. Göremiyorum şu anda nereden yediğimizi. E, video kursuna bu arada bahsedemedim yani orada. Çok hızlı geçti oyun. İkisi de Discord'dan. Hayda ikiniz kapışın <laughs> sonra ben. He. He. Siz bir V S atın ve ben sonra clean up'layacağım yani, anladınız? Çubuk yokmuş abi, harika. Siz V S atın hani ben. Adamsın lan. Yo ne gerek vardı aslında. Dur neyse dur, clean up'a koşak biz. Abi salıyorsun ama eğlencesi çıkmıyor. Buradan Hırkan'a selamlar. Belki geldi hayır. Hayır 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 ya abi. Salma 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 salma. Mal amık. Beyler e, bu arada beni cidden oyunda gördüğünüzde salmayın, böyle keyif falan çıkmıyor. Ben bir oyun daha girmek istiyorum abi. Video kaç dakika oldu ki bak. Video kaç dakika oldu? Yazıyorum, evet video beş dakika olmuş. Ben bu beş dakika videoyu atmam size. Yok, çok şerefsiz görünüyorum. Ee, bu soruda bakalım Arena P P falan Battleground var mı? Var ama şu an boş galiba. Bakıyoruz abi. Neyse biz e, şeye gireceğiz. Neye girecektik abi? Bir tane server yeni bul. Heh.
Temple'a gireceğim. Konudan da burada bahsederim zaten, biliyorsun ben Temple'da daha iyi konudan bahsediyorum. Ee, şimdi beyler siz bana oyunda şey yazacaksınız. Oyunda diyorum, Discord özelden benim ilk önce benim Discord'uma geleceksiniz beyler, eğer adınızın videosunda çıkması istiyorsanız. Bana e, Discord'uma geleceksiniz. Oradan sonra hani ben e, server'ın kurucusuyum ya. Server'ın kurucusu olduğum için bana sağ tıklayacaksınız. Bana sağ tıklayınca orada mesaj gönder var. Bana mesaj göndereceksiniz. İstediğiniz konuyu yazacaksınız. Eğer ben sizin konunuzu beğenirsem tamam, isminizle beraber tamamını S S olarak alacağım ve videoya koyacağım. Ee, cidden konuları sizin sayenizde bulmak çok hoş olur benim için. Bir şu boşalsa da iki el eşya şey atsak anasını satayım. Donor diyor bak ne kadar şerefsizler. Kesin bunlar şey, ha girdik. Evet abi. God da geldi karşımıza. Abi hep üstte, ilk kez üstte doğdum. Dün yayında da yukarıda doğmuştum. Yayın, bu arada video atamadım. Her gün video atıyorum şu anda. Video atamadığım günler yayın açacağım. Onda bir haberiniz olsun yani. Artık böyle bir şey yaptım kendi kendime. Evet abi tam geliyor. Haydi daha su koyamadım ben. Ben tanıtmak için geri gitmeseydim şu anda bu adamı almıştık rahat. Ya benim knockback regedisi var, niye çalışmıyor ya? <clears throat> Neyse. Buradan küçücük göndermecikler. Evet abi güzelce kestik bunu da. Evet kendisi selamlar. Tabda ismini gören eğer Türk varsa şöyle göstereyim. Onlara da buradan selamlar. Şu an esniyorum, geriniyorum. Heh tamam, şimdi Projector Eren geliyor. E, bu arada beyler dediğim gibi işte e, siz bana konu yazacaksınız, ben sizin S S'inizi alacağım. Öyle ve cidden konu önerilerinizi bekliyorum. E, arkadaşlarınızı paylaşırsanız hani kanal şu an e, yani like'lar aynı, yani like'lar e, yani benim has kitlem şu anda hala duruyor. Has kitlem buradan çok sevdiğimi belirtmek istiyorum. Has kitlem duruyor. E, şeyde bekliyorum yani diğer kitleleri de yavaş yavaş toparlamak istiyorum yani. Normalde hani ben yedi K aldım ya. yedi K olurken ki kitleyi de istiyorum. Şu an iki yüz üç yüz like geliyor. En fazla iki yüz like geliyor. Lavım duruyor değil mi? Aynen. E, bu pek birden rekt attırıyor. Tam yeni video başla buldu. Rekt attıran pek. Evet sekiz buçuk. Ne bileyim oğlum, bu pekler beni mi yanıltıyor, karşıma noob adamlar mı geliyor ben anlamadım ya. Evet abi. Video kaç dakika olmuş? Bir yedi sekiz dakikada, ha sekiz dakika olmuş. Bu el sonra zaten on dakika olacak, hem iki iki dakika olacak. Hem on dakika olacak, hem iki kat para kıracağım. Easy beyler. Hemen abi.
Evet, P P'imde cidden gelişme var yani, ben bunu anladım buradan. Hani bir aşağı buslasak şöyle. Allah ama. Tamam, çok güzel, bunu da aldık abi. Ee, şimdi zaten konudan falan her şeyden bahsettim beyler. Video on dakika oldu, ben ilk kat paramı kazanıyorum. Hepinizi seviyorum beyler. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın beyler. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve Discord'a gelmeyi unutmayın. Ee, görüşürüz. Ay sesim kesildi ama.